Hadi komşu, hadi komşu. Evet arkadaşlar, bugün komşu Atlas'la beraber savaş oynuyoruz. Savaşta küçük bir haritada sağ çıkacağız.
Evet, merhaba. Agır gel. Gel.
Elimde kar 98 çıktı ve hiç vuramıyorum. Kar 98'i kontrol etmesi çok zor ya benim için.
Bayıldım.
Komşu dur. Ben inat ettim, buradan birini vuracağım. Aa, vuruldum. Komşu ya. Kar 98'i ben hiç kullanamıyorum ki.
Ben de. <clears throat>
Hadi komşu, hadi komşu, hadi komşu, hey.
Evet, bu kaç zaman, ne zamandır video atmıyoruz.
Aynen.
<clears throat> Şimdi video sonunda geldi.
Evet.
Bizi özlediniz mi yorumlara yazın.
Tabii ki. Yani özlemişlerdir diye düşünüyorum da özlememiş de olabilir. Ana ben vuracaktım. Ah, yine vuruldum. Ya niye kar 98 geliyor elime, lanet olsun ya.
He. Vallahi. Bıktım bu kar 98'den.
Böyle küçük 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 haritalarda taarruz silahları daha mantıklı.
Evet.
Küçük haritada sniper mı olur ya? Ne yapacaksın küçücük haritada? Herkes etrafındayken dürbün... Neyse. Haydi komşu, haydi komşu, haydi. Hadi komşu.
Şöyle bir yere atlamaya çalışıyorum.
Ay her tarafım adam kaynıyor, lanet olsun. Ve benim elimde de hiç kullanamadığım silah olan yine kar 98. Bir vuramıyorum komşu. Sen vurabildin mi hiç?
Vurdum bir tane.
Haydi. Hadi komşu. Bir vuramadık ha.
He.
Onlar orada birbirine dalıyor, biz de uzaktan.
Anam anam.
Ay. Anam yardım et.
Kim düştü lan bize?
Ay.
Küfür et anam anam. Hey.
Efendim komşu.
Öldüremiyorum kimseyi. Bu ne ya?
Ben öldüm zaten başlar başlamaz.
Birini öldürdüm.
Oho sen leş yağmuruna tuttun buraları. Bir de diyorsun ki hiç kullanamıyorum kar 98'i.
Çok da kullanamıyorum.
Kullanamadığın halin buysa ühü. Neymişsin sen komşu?
Sıkıyorum, ölmüyorlar. Oo, güzel vurdum. Bunu da güzel vurdum. Bayılttım. Hadi. Ah.
Öldün.
Hadi.
Canın çok az komşu, biraz can sar.
Hadi. Hayır. Öldürdüm.
Hep de aynı kişiyi öldürüyorsun sanki ya, şunu fark ettim ki. Adı hep aynı geldi bana.
Şöyle şunu da avladım şunu. Şunu da avlayalım.
Oha.
Olamaz.
Atlas oyunda XXX XXX leş yağmuruna tuttuk.
Herkesi keskin nişancımla öldürüyorum.
Aa, şuraya bir iki kişi. Aa.
Gel gel. <clears throat>
Arkandan biri var. Boş ver beni kurtarmayı.
Adam bayıldığıma göre her şey sana şey.
Her şey bana kaldıysa yandık demektir.
Her şey sana <laughs> bomba atıyor.
Aa, imdat.
Çat.
Aa. Komşu.
Ah agra. Yargı dağıtmaya devam etmeye çalışacağım.
Bundan çıkalım mı?
Olur. Ben çıktım.
Hadi Atlas komşu. Hız.
Öldürdüm birini.
Adamsın Atlas komşu.
<clears throat> Gel.
Hadi Atlas komşu. Atlas komşu. Neredesin?
Buradayım.
Hemen bırakıp gittin ama. Komşu niye öyle oturup kalkıyorsun? Arkadaşlar bu arada hızlı maça savaştan çıktık. Çok kötü bir savaştan çıkıp hızlı maça girdik. Umarım aynı kötülük gösterilmez. Değil mi?
Evet.
Çok kötü bir maç dönemi geçirdik.
Aha, bayıldı bizim adam.
Elimde pompalı tüfekle adamların içine dalıyorum. Yani kaydı başlatmayı unutmuşum. Kaldı öyle.
Oo, agır.
Pompalıyla işte tek vuruşta gidiyor. Tamam neyse boşver pompalıyı. Hatta kalsın kalsın iyidir.
Anam. Gel savaşa gidelim.
Gel gidelim. Ya şu evin içine girelim. Fazla ortalıkta dolaşmayalım.
Şurada adam var.
Adam mı var?
Hı hı.
O zaman başka çare kalmadı. İşler sniper'a düştü. Atlas komşuyla iyi bir iş çıkaracağımızı düşünüyoruz. Yani umarım çıkarırız.
Eline en güçlü silahını al. Adamı gördüm. Evde kal.
Bayılttım. Ana öldüm ben komşu.
Ben de öldüm.
Komşu nasıl başardın ölmeyi ya?
Bilmiyorum.
Neyse arkadaşlar, demek ki bugünlük bu kadarmış. Başka çare yok.
Evet. Bay bay.
Bugünlük görüşürüz. Bay bay.
Like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.